Merhaba ben Haydar ve bu videomda GTA 5'te rampa arabanın üstünden roket arabayla geçeceğiz. Çok güzel olacağına inanıyorum. İyi seyirler dilerim. Daha çok böyle modlar istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet. Şimdi rampa arabamız karşıda ve biz geri geri gidiyoruz çünkü kaybolabilir. Havada kaldı. 3, 2, 1. E ile Oha! <laughs> Holy! Holy! <laughs> Abi! Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha rampa araba spamladım. Bir kere daha uçmayı düşünüyorum. Evet, hemen. Hayır. <laughs> Cidden. Hayır lan, harita dışına çıkacağım. Hayır. Hayır. Lan. Hala <laughs> gidiyor. O araba mefta olduktan sonra 2-3 tane daha spamladım. Evet. Şimdi burası GTA 5'teki en yüksek dağ. Chiliad Dağı. Birçoğumuz biliyordur zaten. Buradan uçacağız bakalım. Nereye kadar? <laughs> Hadi bakalım. 3, 2, 1. Uhuhu. <laughs> Ters döndük. Ters gidiyoruz. Düzelseydi. Ha, düzeldi. Arabada patlamama şeyi var zaten. Hilesi. Şimdi patlamıştı zaten. Evet. Abi sizce de güzel değil mi ya? Şuna bakın. Gidecek yalnız bu, ben diyeyim. Yine mefta olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, onu saymıyorum denilebilir. Çünkü pek Los Santos'a falan inemedik. Yukarılara çıktık. Sağ sollara düştük. Evet, şimdi daha da düz bir alana geldim. Şu yine oradan değil de şu düz yerden uçmaya çalışacağım. Evet, basıyorum. Heh, bunu yap, yamulma. Yamulma. Yamuldu ama ya. Hah, düzel. Düzeltmeye çalışıyorum da olmuyor. Patlamıyor şu andan itibaren.
Patlıyor, pardon. Artık patlıyor, ölümlü. Patlayan araba. Patlar biraz. Şimdi direkt olarak Franklin'in evine ışınlandım. Ve şuradan aşağıya doğru uçmaya çalışacağız. Yuh. Fazla hasar görünce araba, yani çok çarpınca kendiliğinden duruyor. Turbosu kendiliğinden duruyor. Evet arkadaşlar, iki tane ramp araba daha yap ve onun üstünden garantili bir şekilde uçalım diye iki tane yaptım. Evet, şu Los Santos'un ışıklarının olduğu yere, Los Santos'un içine doğru uçmaya çalışacağız. Bakalım biraz daha geri gidelim olmazsa. Evet. Hadi bakalım.
Bitch ass bullshit.
Oo. Takıldık ya, kötü oldu. Takıldık. Evet, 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 evet. Buldum abi, buldum. Evet arkadaşlar, son olarak buradan uçacağız ve bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
Man, screw this.
<laughs> İşte bu güzeldi. Evet, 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 evet. Kontrol kaybetme, kontrol kaybetme. Daha doğru gidiyoruz var ya.
Oh, well, fuck this.
Neyse arkadaşlar, umarım bu videomu da beğenmişsiniz. Daha çok bu GTA 5 modları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda, modlarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.